Selamün aleyküm arkadaşlar. Oya Dünyam Esma kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yine güzel çiçekli bir örneğim var arkadaşlar. Örneğime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yaparak destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Hemen örneğime geçiyorum. Şöyle zürafalarımı hazırladım daha önceden arkadaşlar. Hemen buradan 3 tane zürafa yaparak örneğime başlıyorum inşallah. Şöyle 3 tane zürafa yaptım arkadaşlar. İlk başta yaptığıma dönüyorum geriye. Tekrar zürafa yapıyorum. Şimdi zürafam 2 tane kalıyor. Şöyle 2'ye düştü. Tekrar dönüyorum. 1'e düştü arkadaşlar. Birinci tek zürafama da döndüm. Şöyle sıradaki zürafama iniyorum. Şimdi buradan 4 tane zürafa yaparak devam ediyorum. Şöyle 4 tane zürafa yaptım arkadaşlar. Şimdi biri burada kalıyor, bir tanesi boş kalıyor. 1, 2, 3. zürafama geriye dönüyorum. Tekrardan zürafa yapıyorum. Yine geriye dönüyorum. Şöyle yine sıradaki zürafama iniyorum arkadaşlar. Şöyle yine 4 tane zürafamı yaparak devam ediyorum. Şöyle 4 tane yaptım. 1, 2, 3. zürafama dönüyorum. Bu sıramı bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu sıramı bu şekilde hazırladım. Şimdi şöyle bir tane buradaki küçük dağıma ipimi tutturuyorum. Şöyle buraya bir tane sinek kanadı yapıyorum. Şöyle hemen ipimi burada kesiyorum arkadaşlar. Yine sıradaki dağıma ipimi tutturuyorum. Yine sinek kanadımı yapıyorum buraya. Şöyle. Ve tekrar ipimi burada kesiyorum. Şimdi bütün bu küçük dağlarımın üzerine sinek kanadımı yaparak devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bütün dağlarımı bu şekilde yaptım. Şimdi hemen bir tane başta boş bırakıyorum arkadaşlar. İkinci sinek kanadımın ipimi tutturuyorum kenarına. Şöyle tutturdum. Hemen sinek kanadımın diğer tarafına atlıyorum. Şöyle tekrar bu tarafına atlıyorum.
Şöyle şimdi buradaki bu köprüme şöyle bir tane boş bir şekilde batıyorum. İpimi biraz uzun takmışım arkadaşlar. Şimdi bu köprümü sinek kanadıyla dolduruyorum. Yani 10-11 tane sinek kanadı dolduracağım arkadaşlar. Şöyle pırpırımı yaptım. Üzerine dönüyorum. Ve tekrar köprüme iniyorum. Şöyle şimdi yine pırpırımı yapıyorum. Üzerine döndüm. Tekrar aşağıya köprüme indim. Şimdi bundan 10-11 tane yaparak köprümü dolduracağım arkadaşlar. Şöyle 9 tane yaptım sanırım. 3, 6, 9, 10.'yu da yapıyorum. Sanırım 10 tane yeterlidir. Şöyle elimle düzeltiyorum. 10 tane de yeterli geldi arkadaşlar. Burada ipimi kesiyorum şimdi. İpimi kestim.
Anne.
Şimdi tekrardan
Anne.
şöyle yaptım.
Anne.
Evet, şöyle şimdi 3 tane bu arada boş bırakıp dördüncüye yine aynı şekilde aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar.
Bu çiçeğimi de yapıp son haliyle sizlere döneyim inşallah. Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde. Çok güzel çiçekli bir örnek arkadaşlar. Şöyle. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Şöyle yazmamın üzerinde göstereyim, tam belli olmasa da. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yaparak destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Şu şekilde. Kanalıma abone olmak ücretsizdir aynı zamanda. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.